Merhaba, ben Doçent Doktor Sinem Yeniyol, ağız diş ve çene cerrahisi uzmanıyım. Bu pandemi döneminde biz de diğer herkes gibi birçok zorlukla mücadele etmekteyiz. Özellikle bizim çalışma ortamımızda hasta başında çalışırken ağız ortamındaki sıvıları ortama aerosol dediğimiz parçacıklar olarak attığımız için diğer mesleklere nazaran hep bizim mesleğimizde ortamdaki virüslerle ve bakterileri soluma riskimiz daha da artmaktadır. Bunu engellemek için birçok önlem almak zorundayız. Ben kliniğimde Planmeca beş yüz aletiyle bunun üstesinden gelmeye çalışıyorum. Özellikle hastalarımın sağlığı, ailelerinin sağlığı, kendi ve çalışanlarımın sağlığı açısından bunu yapmayı düşündüm. Çünkü bu alet ile havadaki bütün virüsleri, bakterileri temizleyebiliyorum. Onun dışında havadaki maytlar, kimyasal kokular, özellikle kimyasal kokular açısından bizim mesleğimizde buharlaşan birçok kimyasal madde kullanmaktayız. Diş hekimliği sağlığı açısından da e, bunun kullanılmasına uygun olduğunu düşünmekteyim. Özellikle hastayla çalışırken havaya sıçrayan bakteri ve virüslerin elimine edilmesi gerekiyor. Çünkü hastaya ayırdığımız bir, o bir saat süre içinde genelde bir saat ila yarım saat arasında bir hastaya müddet veririz. Bunları engellemek için de çalıştığımız süre boyunca havanın sürekli temizlenmesi ve çok hızlı temizlenmesi lazım. Bunu e, dakikalar içinde yapmanız lazım ve bunun için vereceğiniz en fazla süre yirmi dakika olmalıdır ve bu çalıştığınız süre boyunca sürekli ortamın temizlenmesi gerekiyor. Biz iki hasta arasında gereken süreyi zaten veriyoruz. Havalandırmalarımızı yapıyoruz, ortamın dezenfeksiyonunu yapıyoruz, gerekirse havadaki sterilizasyonu da sağlıyoruz. Ama bizde burada önemli olan, en önemli olan hastayla çalışırken geçirdiğimiz süredir. Bu süre zarfında ortamın da temizleniyor olması lazım ki gelen hastamız ortamdaki virüs ve bakterileri solumasın. Bunun için de bazı özel aletler geliştirildi. Teknolojinin gelişimiyle beraber aslında diş hekimlerinin kullanımına, kullanımına birçok e, malzeme sunulmuştur ve bunlardan faydalanmak da bizim e, gelen hastalarımıza e, e, olan bir borcumuzdur ve bunu da yerine getirmemiz gerekiyor İnsan sağlığının korunması açısından. Bu pandemi sürecinde gelen hastalarımızı korumak amacıyla teknolojinin bize sunduğu e, her türlü gelişimden faydalanarak e, ortamdaki bakterilerin hasta ve bizim tarafımızdan solunmasını, dolayısıyla çapraz enfeksiyon dediğimiz bizden hastalara, hastalardan bize ya da bekleme salonunda bile bekleyen hastalar arasındaki e, virüs transferini, hastalık transferini engelleyebiliriz. Bize sunulan bu aletlerle e, otuz metrekarelik bir alanı saatte on altı kez e, temizleyebilen aletler mevcut.
Bunların kullanımıyla aynı evimizdeki izole rahatlığımızı koruyarak bulunduğumuz kalabalık ortamdaki e, dezenfeksiyon, hava sterilizasyonu sağlayabiliriz. Ve bu dezenfeksiyon yaklaşık yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında başarılı bir sterilizasyonla karşımıza çıkmaktadır. Başta diş hekimleri olmak üzere bütün doktorların aslında bu aleti kullanması gerekmektedir. Bu bir lüks değil, bu pandemi sürecinde bir ihtiyaçtır. Bu değerlendirdiğimiz teknoloji ile hastalarımıza çok daha konforlu, sağlıklı, güvenli bir çalışma ortamında, e, hizmetimizi sunabiliriz. Biz diş hekimleri olarak hasta ağzında çalışırken ağızdaki sıvı ortamı aeratör dediğimiz aletler yardımıyla havada üç metre uzağa kadar yaymaktayız. Havada asılı kalan bu damlacıklar içinde virüsler ve bakteriler yer almaktadır. Özellikle pandemi sürecinde Covid'li bir hastayla karşı karşıyasak ağızdaki bu bakterileri havada asılı kalan aerosoller içine hapsetmiş oluruz. Bunların havadan emilerek toparlanması ve ortamdan uzaklaştırılması gerekmektedir. Bunun için bu özel aletlerle beraber bu havanın vakumlanarak kısa sürede havanın bu bakterilerden ve virüslerden elimine edilmesi gerekmektedir. Ki bu yüzden son teknoloji olan bu aleti kliniğimde hastalarıma güvenle kullanmaktan memnuniyet duyuyorum.